Merhaba arkadaşlar. Narsiste küstüğünüzde ya da görmezden geldiğinizde neler olur? Narsistle yaşayan kişilerden çok sık duyduğum şeylerden bir tanesi de küsüyorum ve onu cezalandırıyorum. Görmezden geliyorum ve bu şekilde kıymetimi daha iyi anlıyor. Bir strateji olarak küstüğünüzde ya da görmezden geldiğinizde zarar görmediğinizi düşünebilirsiniz. Fakat küstüğünüzde anlık olarak korunmuş olursunuz. Fakat bu uzun süre fayda etmez. Çünkü narsist sizi görmezden gelmenizi ve küsmenizi hazmedemez. Onun düşüncesi şudur: sen kim oluyorsun da bana küsüyorsun? Sen beni görmezden gelemezsin. Bunu bana yaparsan seni cezalandırırım moduna geçer. Narsist kendisini üstün hissettiği için başkasının onu yok saymasını istemez. Vay sen misin bana küsen? Şimdi sana hayatı dar edeceğim diye entrikalara başlar. Narsiste küsmenin zararları nedir? Narsiste küsmenizi ya da görmezden gelmenizi kesinlikle önermiyorum. Çünkü sizi bu daha bir kötü duruma sokar. Gelelim zararlarına. 1. Küstüğünüz için size misilleme yapar ve canınızı daha çok yakmaya başlar. 2. Küstüğünüzde aynı ortamda bulunmaya devam edersiniz. Bu ortam çoğu zaman negatif olur. Onu görmezden geldiğinizde keyfiniz kaçar. Onunla aynı havayı solumaya hazmedemezsiniz. Hatta onu gördüğünüzde tiksinti yaşarsınız. 3. Narsisti gördüğünüzde ne zaman ani tepki verecek diye sürekli kaygı içerisinde olursunuz. Onu gördüğünüzde karnınızda ağrı olur. Kalbiniz hızlı atmaya başlar ve orada bir ağrı oluşur. Zihninizde olumsuz düşünceler gelmeye başlar. 4. Küstüğünüzde narsistin yaydığı endişe duygusu dikkatinizin dağılmasına neden olur. Odağınızı kaybedersiniz, hafıza problemleri olur ya da sürekli dalgınlık yaşayabilirsiniz. 5. Narsist arkanızdan iş çevirmeye başlar. Etrafınızdaki insanlara sizin ne kadar kötü birisi olduğunuzu anlatır. Kendisini haklı gösterir. Diğer insanlarla aranızı bozulmasına sağlar ya da diğer insanlarla barıştırmaya çalışır ve işleri iyice karıştırmış olur. Küsmeye devam ettiğinizde sizi aşama aşama yok etmeye başlar. Narsisti görmezden geldiğinizde artık silahlarını çıkartır ve size saldırmaya başlar. Birinci silahları sizlere hakaret etmektir. Narsiste küstüğünüzde size ufak ufak laflar atarak dikkatinizi çekmeye çalışır. Sizin zayıf noktanızı çok iyi bildiği için hafif hafif o yaralarınıza basar. Sizlere olabildiğince kötü hissettirecek suçlarda bulunur. Öyle bir hakaretler savunur ki amacı sizin kötü hissetmenizdir. Kendi aşağılık problemlerini size yükleyerek burada size zavallı hale düşürür.
Eğer kendinizi problemli, aşağılık hissederseniz narsiste geri dönersiniz. Diyelim ki dönmediniz. Hala küs ve direniyorsunuz. Narsist taktik değiştirir ve diğer silahlarını kullanmaya başlar. İkinci silah ise nezakettir. Size güzel davranır, çiçekler, hediyeler alarak sizin aklınızla oyun oynamaya başlar. Amacı sadece somut olarak kendini göstermektir ve geri kazanana kadar rol yapmaktır. Aslında düzeleceği yoktur. Bak ben elimden geleni yapıyorum demek için bu yolları seçer. Sizin kafanız iyice karışır. Aslında bu adam iyi, bende sanırım sorun var dediğiniz anda oltaya düşersiniz. Bir şans daha verirsiniz. Narsist bu taktik işe yarayana kadar sürdürür. Ayrı balış ilişkiyi sürdürürsünüz. İşe yaramadığında çıtayı yükseltir, tatile götürür, ev alır, araba alır. Karşındaki kişinin aklını karıştırmaya devam eder. Ama sonuç değişmez. Narsist eski hatalarını sürekli yapmaya devam eder. Siz yine küsersiniz. Ta ki bu nezaketin bir şeyi değiştirmediğini görene kadar. Baktı siz hala küssünüz. Bu sefer taktikleri değiştirir. Hop, yeni silahını size sunar. Üçüncü silahı ise ben elimden geleni yaptım ilanı vermektir. Çevrenize ulaşır ve sizin için neler yaptığını ilan eder. Yalanlar söyler. Çevrenizdekilere aşırı baskı yapar. Çevrenizdekiler bıktığı için artık narsistten benim başımdan gitsin diye sizi ikna etmek için yanınıza gelir. Artık aileler, arkadaşlar bu işin içine girince siz ikna olmaya başlarsınız. Aileniz ya da arkadaşlarınız onun tarafında olduğunu görünce narsiste bir şey olmadığını düşünebilirsiniz. Sonra beyaz bayrağı sallarsınız, narsisti affedersiniz, ilişkiniz tekrar başlar. Karşınızdaki kişinin sorunlarını çözmeden çevreniz ve sizi ikna ederek barışmış olursunuz. Sorunlar böyle halının altına itilmiş olur. Bizim narsist yine hop aynı eski versiyonuna geri döner, eleştirir, suçlar, sizlere hakaret eder, hatalarını tekrarlar durur. Siz yine küsersiniz ya da görmezden gelirsiniz. Narsist yine boş durur mu? Bu taktiği de işe yaramazsa yerine yenisini koymaya başlar. Dördüncü silahı ise tehdit veya yasal yolları kullanmaktır. Yine ikna olmazsanız bu sefer sizi boşanmakla tehdit eder. Sizi yalnız kalmakla korkutur. Çocukları ve malları almakla tehdit eder. Ayrılmakla sizi zorlar. Burada bazen fiziksel şiddet söz konusu olabilir. Bu fiziksel şiddetlerin de boyutları böyle yavaş yavaş artar. Önce itmeler, sonra vurmalar. Siz sesinizi çıkarmadığınız takdirde dayak atmaya kadar gider bunun yolu. Psikolojik baskıların yoğunluğu da ise burada artar ya adım adım.
Daha büyük hakaretler boy gösterir. Der ki sana kimse bakmaz, seni ailen bile istemiyor, sen bir hiçsin, sana anca ben katlanırım, hastasın sen diyerek benlik algınızı diplere çökmeye çalıştırır. Yasal yollarla tehdit eder, sözel baskılar ve şiddet derken artık pes edersiniz ve boyun eğip narsiste itaat etmeye başlarsınız. Hadi diyelim buna da direndiniz ve küsmeye devam ediyorsunuz. Narsiste taktik bitmez. Yeni silahını ortaya çıkartır. Narsistin 5. silahı ise ben değişiyorumdur. Bu evreye kadar tüm adımlarda affedersiniz. Yani daha 5. aşamaya gelmeden diğer silahlarında siz başınızı çoktan eğmişsinizdir. 5. silah genellikle uzun yıllar ilişkisi olan kişilerde görülür. Narsistin son kozu değiştiğini göstermektir. Der ki terapi alıyorum, ilaç kullanıyorum ama çoğunu yapmaz. Hadi diyelim yaptı. Bunu da siz gitmeyin diye yapıyor. Kendi çıkarları için değil. O yüzden bu kişiyi düzelme ihtimali yoktur. Narsistin düzelmesinin tek şartı vardır. Terapiyi kendi için gitmesi için, başkası için değil. Kendi terapist bulacak, ilaç için psikiyatriste gidecek. Özetle kendi iyileşme sürecinde tek başına mücadele edecek. Eğer burada siz narsistin yapması gerekenleri yaparsanız, örneğin psikolog bulup psikiyatri bulup sorumluluğu siz alırsanız vay halinize. Terapist işe yaramadığında başlar sizi suçlamaya. Sen buldun işte doktoru, psikiyatristi, psikoloğu der. Gittik hiçbir işe yaramadı der ve o zaman bütün yükü sizin üstünüze atmış olur ve sorumlusu siz olursunuz. Hadi diyelim tedaviyi kabul etti ve kendisini iyileştirmek için terapiye gidiyor. Düzelmesi öyle kolay değil. En az 3-5 yıl süren tedavi süreci gerekli bunların iyileşmesi için. Bir de her terapist narsistleri iyileştirmek için yeterli beceriye sahip değildir. O yüzden narsistin şema terapisti çalışan bir terapiste ihtiyacı vardır. Bunların hepsini kabul edip düzeleceğine inanıyorsanız ben buna saygı duyarım. Siz kendinize şu soruyu sormalısınız. Ben bu kişiyi ömür boyu katlanabilir miyim? Burada cevabınız evet ise bu hayatınızla kumar oynamak gibidir. Çünkü bu tedavilerin çoğunu almaya devam dahi etse düzeleceğinin bir garantisi yoktur. Arkadaşlar, narsisti düzeltmeye çalışmayın. Düzelmez. Kendinizi korumanın en net yolu ise ne yazık ki ilişkiyi sonlandırmaktır. Bazı durumlarda çok sık duyuyorum. Bu kişiyle ben yaşamak zorundayım. Başka çarem yok. Ya da bu kişi benim ailemden birisi. Onlardan uzaklaşamam ya da onlarla ilişkimi koparamam. Sizleri çok iyi anlıyorum ve hak veriyorum. Gönlüm uzaklaşmanızdan yana. Siz kendinizi hem ekonomik hem psikolojik hem de fiziksel olarak güçlendirin. Bir an önce kendinizi narsistin Tuzağından uzak tutmaya çalışın. O süreçte yapmanız gereken ise sınırlı ve nezaketen iletişim kurmanızdır. Siz kendinizi geliştirmeye odaklanın. Olabildiğince az muhatap olun. İletişimsizlik demiyorum, bakın dikkat edin. Nezaketen iletişim kurmanız gerek. Ne demek istiyorum nezaketen iletişim derken? Kendi sorumluluklarınızı yerinize getirmeye devam edin. Sizi gördüğünde selam verin. Onun da halini hatırını sormaya çalışın. Çatışmaya girmeyin. Cümle pintisi olun. Az kelimelerle iletişimi sonlandırın. Sohbeti çok öteye taşımayın. Çünkü narsist kavga etmeyi ister. Onun eline koz verirseniz öfkenize hakim olamazsınız. Kavganız, çatışmanız devam eder durur. Son kez söylüyorum. Kesinlikle narsisti görmezden gelmeye çalışmayın ya da küsmeyin. Bu videomuzun sonuna geldik. Siz de yorumlara deneyimlerinizi paylaşırsanız çok memnun olurum. Narsiste küstüğünüzde neler oldu? Hangi silahları sizlere kullandı? Ya da bunların dışında sizi ikna etmek için kullandığı bir yöntem varsa yoruma yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerle.